Son 400'lüğe gelirken Gül Batur birinci, Şah Batur sondan geliyor. Gül Batur birinci, Şah Batur geliyor. Gül Batur birinci geliyor.
Hadi tamam. Hadi geldik hadi. Hadi kalk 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 kalk. Oğlum dur giy. İnsanlar seni yakışıklı görsünler ya. Sürekli çıplak çıplak. Şunu giydiğinde tam bir İskoç prenslerine benziyorsun. Farkında mısın?
Moralim bozuktur, bana dokunma, tamam mı?
Dünyanın en güzel şivavası ya benim aşkım. Merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma <laughs> hoş geldiniz.
İnsanı seçeneksiz bırakıyorlar. Vallahi bak insanı ben seçeneksiz hissediyorum şu anda kendimi.
İskoç prensim Sedrettin'le bugün
Arkadaş kararını vermiş kendi. Kendi bilir. Ne bok yersen ya bana ne ya. Nelerle uğraşıyoruz ya.
sizler için çok güzel, çok tatlış bir içeriğimiz var bebitolarım. Ay çok efendi girdik Sedrettin.
Buyurun benim. Bir şey mi dedin?
Let's go. Oh, enerjimiz yerine geldi evladım ya. İskoç prensimiz Sedrettin'e bugün 24 saat boyunca şaka yaptım. Moraller bozuk farkındaysanız. Başına neler geldi? Bugün benden neler çekti? Ne yapıyoruz? Videoya geçmiyoruz. Evet, like atılmadı oğlum. Evet yorum da atılmadı. Evet, kanala abone olmayanlar da var bir tanem. Evet, atılır herhalde. Videoya başlıyoruz. Let's go. Cedric'e çok önemli bir yeteneğimi gösterdim. Biliyorsunuz ki arkadaşlar ben arada sihirbazlık falan yapıyorum. Bu sihirbazlık olayı bizim ailemize 1985 yılında büyük dedemin Almanya'da sihirbazlık yarışmasına katılmasıyla başladı. Irsi herhalde o yetenek bana da geçti. Ben de şaka yapayım dedim Cedric'e. Yok olma şakası yapayım dedim. Çünkü çok güzel yok oluyor. Oğlum bak sihirbazlık yapıyorum, iyi izle. Bu yetenek hiç kim... Ne oluyor oğlum lan? Korktum gibi. Ben de avlarım. Bak şimdi iyi izle. İzle. Ya oğlum.
Geliyor gel.
Normalde bakarlar köpekler. Benimki neden böyle ya? Bak. Face to face. Oğlum. Gördüğünüz üzere yok oldum. Cedric beni bulamadı. Alamadı da kokumu. Olsun. Ama en azından aramak için çabaladı. Ya nerede? Annem nerede?
Oğlum. Annen ortalıktan kayboldu. Sihirbazlık yaptım. Niye oğlum? Çıldırdım. Patron çıldırdı.
Son 400'lüğe gelirken Gül Batur birinci, Şah Batur sondan geliyor. Gül Batur birinci, Şah Batur geliyor. Gül Batur birinci geliyor.
Yarışmacımız Yaşar yürüyor. Yaşar hazırlanıyor. Mükemmel bir atlayış. Atladı. Evet, çok güzel bir atlayış. Herkes şaşkın.
Gördüm. Biraz başarısız oldu. Bulamadım. Ben başta benim peşimden gelmedi zannettim ama kıyamam, evladım benim peşimden gelmiş. Gayet güzel bir sihirbazlık gösterisiydi. Yok olma şakası gayet güzel bir şakaydı aslında. Beni bulduktan sonra ama videoyu çektikten sonra çok güldü. Ha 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 diye kahkahalar attı. Bir sonraki şaka da ölme şakası. Öldüm. Ben öldüğümde Cedric'in vermiş olduğu tepkiler bakalım nasıl. Ben inanamadım. Helal olsun. Buyurun. Ağzımı yalıyor. Ya sen önceden çok duyarsızdın. Ne oldu sana, umrunda bile değildi. Ha? Hı? Özellikle bak çorapla geldim yanına ki dikkatini çeksin diye. Beni mi seçtin oğlum, büyüdün mü sen? Sen büyüdün mü? Senin parçalayayım mı seni? Sen büyüdün, abi oldun da beni mi bana mı sahip çıkıyorsun sana? O götü, şu götü yerim. Bu götü, şunu yerim. Oh! Gördün mü? Büyümüş. Önceki hallerini de biliyorduk. Çok duygulandım. Oğlum gel elimi öp. Elimi öp. Aferin aşkım benim. Aferin, annesini güzel nasıl eğittim ama. Kendimle gurur duyuyorum ya. Aferin. Aferin. Sevildiğimi hissettim Sedrettin. Aferin sana. Aferin sana. Tamam hadi git. Bitti. Bu kadar.
Alışmış bana demek ki. Ben çok üzülüyordum bu küçükken. Bu niye bana bakmıyor? Ben ağlama numarası yapıyordum. Gelmiyordu yanıma hiçbir şekilde. Demek ki büyüyünce olgunlaştı. Olgunlaştı evlat. Gözyaşlarıma hakim olamadım. Güzel bir şakaydı. Cedric'teki değerimi, önemimi anladım. İskoç prens. Kar tanem benim. Evet, bir sonraki şakada öcü şakası. Öcü oldum. Çarşafın altına girdim. Kendimi hiçbir şekilde gösterme payım yoktu. Havada bir çarşaf süzülüyordu. Bakalım Cedric'in bu sefer tepkisi ne oldu? Şimdi ekranlarınızda. Ufak çaplı gördüğünüz üzere kalp krizler geçirilmiş, heyecanlanılmış. Şaka yaptık oğlum. <laughs> Ama orada onu ben doladım ya, kendime kavradım. Cedric'in o paniğini gördünüz mü? Böyle bakıyor, ışık görmüş tavşan gibi. Annesi kurban olsun ona. Evet, bir sonraki şakada köpük şakası. Gittim BİM'den köpük tabancası aldım. Bozuk çıktı herhalde. Çok böyle istediğim gibi bir köpük çıkartamadım. Bir şekilde şaka yaptık. Hayatımda ilk defa köpük gördü çünkü. Banyo köpükleri haricinde. Bir Mahmud'un malağı gibi bak. Oğlum sen uyudun mu orada? Çok keyifli bir şakaydı bence. Videoya geçiyoruz. Böyle bir oyuncak aldım. Böyle üflüyorsun, köpük çıkıyor. Bakalım çıkartılan köpüklere Cedric ne yanıt verecek? Cedric, hayatında hiç köpük partisine katıldın mı bebeğim? Bunu nereden koyuyorsun ki bunu? Oradan üflüyorsun da. Hadi bu böyle.
Bu muymuş? Bunun hiçbir keyfi yok ki. Anlamadım ki ben. Cedric! <laughs> Yani bu bir şaka olacaktı ama hiç hoş bir şaka olmadı bu. Hayır yalama oğlum. Köpüklü suları yalama. Hayır. Yok öyle bir şey. Bunu bir şeyden itince, rencide olunca tek kulağı geri gidiyor. Çok moralim. Böyle yüz felci geçiriyor salak. Ha istenilen buydu aslında. Ay yine öleceğim. Ay. Ye ye. Ye oğlum ye. Köpük şakasında keşke Cedric köpükleri biraz daha anlasaydı, böyle üzerine bir pati atsaydı. Böyle baktın ne bu diye. Bu videolar çekilirken Cedric beni çok sinirlendirici bir hareket yaptı arkadaşlar. Çişini yaptı. Tuvalete gittim. Yanımdan geldi. Ben orada tuvaletimi yapıyordum. Bir baktım. Aa beyefendi kaldırdı bacağını. Dolaba işemeye başladı. İnanamadım. Hayretler içerisinde kaldım. Tabii sonrasında Cedric'e o çişi neden yaptığını sordum. Biraz kızdım. Kızma şakası yaptım yani. Cedric uyuma. Kızma şakasına geçiyoruz. En sevdiğin. Hadi. Hadi. Suçlu. Çünkü tuvalete girdiğimde bir sülfürik asit kokusu alıyorum. Bunun da sebebi işemiş. Yine yapmış yapacağını. Bıktım oğlum ben senden. Senin bu işi bak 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 acitasyona giriyor. Bak ağlayacak bak. Gözleri doldu bak. Ben bıktım senin bu işemelerinden. Ben seni 3 öğün dışarı çıkarmıyor muyum? Bazen beşlemiyor muyuz olayı? Ha? Bu çiş ne? Bu çişin açıklaması ne ya?
Hı? Bu sülfürik asit kokusu ne? Burası yeni mekanın mı? Bak ben bıktım Cedric. Bir gün kalkar uyanırsın, ben de senin üzerine işemiş bak öyle bulursun. Geçen de yatağıma işedin. İki posta. İki posta işedin. Bıktım. Gönderirim seni bale kursuna. Ceza diye gönderirim. Bak bırakayım kendine gelecek şimdi şeytan. Sırf <laughs> paparayı yediğini anlıyor bak, bu ajitasyon suratı işte. Bıktım. Bu bana bir hakaret. Şimdi sevemem. Eğer seversem yine yapacak. Git hadi. Konuşmuyorum seninle. Hayır. Yine gidip oraya bir işesem. Ne bu? Ne bu? Oynamayacağım oyun seninle. Ne yapalım? Çocuk idrar kesesine sahip çıkamıyor. O pipinle konuşmam lazım. Öyle işe işe sürekli olmuyor. Evet, hazır uyudu. Uykusu var çünkü bugün çok <laughs> yoruldu. Şaka üstüne şaka, çok şakaları kaldırmıyor. Ciddi bir çocuğum var. Uyurken rahatsız etme şakası yaptım. Hiçbir şeyden habersiz, rüyalar alemindeyken onu çok güzel rahatsız ettim. Ay çok güzel uyandırırım ya. Şimdi o görüntüler karşınızda. Hadi tamam. Hadi geldik hadi. Hadi kalk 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 kalk. Geldik. Hadi. Aradığın pet shop'a geldik hadi. Kalk. Hadi. Hadi hadi gidiyoruz hadi. Hadi gidiyoruz. Hadi kalk. Hadi tamam kalk gidiyoruz. Bitti bu kadar uyku. Hadi tamam uyuyamazsın bu kadar. Hadi. Allah Allah. Hadi kalk. Hadi kalk. Hadi gel sana antrikot vereceğim. Hadi kalk. Kalk.
Uyumak yok. Uyumak yok. Kalk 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 hadi. Hadi geldik. Hadi. Let's go. Hadi. Ben seni bak parçalarım çocuk. Seni parçalarım ki seni. Allah'ım. Bak surata bak. Hadi kalk. Geldik hadi. Hadi. Hele come here Sedrettin hadi. Hadi uyu uyu uyu, videonun başından sonuna kadar uyudun ya. Sürekli uyuyorsun ya. Umuyorum şakalardan ötürü bana kızmamışsındır ama oğlum şaka bu. Şaka aşkım bunlar. Oh senin o bakışına. Kafanı yiyeceğim senin. Evet arkadaşlar biz gidiyoruz. Kah gülüp kah eğlendiğimiz bir videoydu. Bu videoda biri eğlenmediyse isim vermek istemiyorum. Baş harfi Sedrettin. Evet biz gidiyoruz arkadaşlar. Umuyorum çok keyif almışsınızdır. Ben çok keyif aldım. Hepinizi çok seviyorum. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. <laughs> Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Yani İskoç prensim. Annesinin bir tanesi. Annesinin bir tanesi. Hadi gidelim. Hadi. Hadi.